Yanar yanar. Dur bakalım. Sütlaç. Sütlaç baba neler gelebilir? Sütlaç 3 diyelim. 2'ye koyardım da. Abi şimdi baklava 2. Bire ne koyacağız lan bunları buraya koyduk da? İrmik helvası. 6. İdare eder. O ne? Normal helva mı? Yani sert ve cevizli ise olabilir ama 9 diyelim ya. Daha güzel tatlılar var. Lokum hiç sevmem. 10. Tulumba. Gerek yok abi, 8. Aramam. Muhallebi. 7. Oğlum 1'e gittik koymadık. Bu ne lan? Revani hiç sevmem. 5. Künefe. Şimdi künefeden daha iyi bir tatlı gelebilir mi? Gelmez galiba ya. 1. Aşure hiç sevmem. Güzel oldu sayılır. Sizce nasıl olmalıydı?